Şimdi sana beyninle ilgili çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Beyin öğrenmek için ezbere asla ihtiyaç duymaz. Hatta bilim insanları diyor ki ezber öğrenmenin en verimsiz yöntemi. Ama o zaman bir soru ortaya çıkıyor. Bazı insanlar hiç ezber yapmadan nasıl bu kadar hızlı öğreniyor? Bu videoda sana beynin gerçekte nasıl öğrendiğini, ezberin neden işe yaramadığını ve ezbersiz öğrenmeyi on kat hızlandıran beyin tekniklerini göstereceğim. Ve videonun sonunda benim ezberim kötüymüş düşüncesi tamamen yok olacak. bir. Beynin neden ezberi sevmez? Cevap çok basit. Beyin bilgi depolamaz, bağlantı kurar. Ezberlemek beynin gözünde şöyle görünür. Tek başına duran bir çöp adam, bağlantısız, anlamsız. Beyin bu ne? İşe yaramıyor der ve çöpe atar. Ama yanında bir çöp adam daha koyup aralarında bir bağ çizildiğinde bir sahne oluşur, bir hikaye yani. Ve beyin hemen şöyle der, tamam bunu hatırlayayım. Bu yüzden sınavdan önce ezberlediğin bilgiler üç gün sonra uçar gider. Çünkü bağlantı yok. iki. Ezberlemediğin halde unutmadığın şeyler neden kalıcı? İlk bisiklete bindiğin gün, çocukken oynadığın bir oyun, bir arkadaşının yaptığı komik bir hareket. Bunları ezberlemedin bile. Ama hala unutmadın. Çünkü hepsinin ortak bir noktası var. Hepsi duygu taşıyor. Duygu, beynin uzun hafıza kapısını açan anahtardır. Ezber neden kalıcı değildir? Çünkü içinde duygu yok. üç. Beyin soyutu sevmez, somutu sever. Beyin kuru bilgiye şöyle bakar. Bunun sahnesi nerede? Bu neye benziyor? Bu yüzden matematik formülü zor gelir ama onu bir hikayeye bağladığında bir anda kolaylaşır. Harvard araştırmalarına göre hikaye ile öğrenilen bilgi ezbere göre yirmi iki kat daha hızlı hatırlanır. Mesela İngilizce kelime öğreniyorsun. Kelimeyi ezberleme, onun bir sahnesini hayal et. Hemen kalıcı hale gelir. Çünkü beyin kelimeyi değil, resmi kaydeder. dört. Bazıları bir defada öğreniyor. Sırrı? Bu zeka farkı değil, bu bir metot farkı. Hızlı öğrenenlerin yaptığı tek şey şu, bilgiyi beynin sevdiği forma çevirirler. Bağ kurarlar, anlamlandırırlar, hikayeye çevirirler, duygu eklerler, hatta küçük bir hareket bile eklerler. Beyin böyle bilgileri depolamaz, beynine yapıştırır.
Ezbersiz hızlı öğrenmenin dört altın kuralı. bir. Bağ kurma. Yeni bilgi artı eski bilgi. Yoksa beyin işe yaramaz deyip çöpe atar. iki. Hikayeleştirme. Kuru bilgi uçar gider. Hikaye hafızaya yapıştırır. üç. Görselleştirme. Beyninde bir mini film oluştur. Bir çöp adam bile yeter. Görüntü kelimeden on iki kat daha kalıcıdır. dört. Öğrenme yöntemi. Yeni öğrendiğin şeyi birine anlatıyormuş gibi sesli tekrar et. Beynin bilgiyi düzenler, sadeleştirir, sahiplenir. Beynin sihirli sistemi. Uzun süreli potansiyasyon. Bu sistem diyor ki bir bilgi ne kadar çok bağlantıya sahipse o kadar kalıcı olur. Yani on kere tekrar etmek önemli değil, bir kere anlamlandırmak önemli. Beyin gerçekten işe yarayan bilgileri hızla saklar. Çünkü beyin ezberi değil, anlamı sever. Sonuç: ezber yapmak zaman kaybıdır. Hızlı öğrenmekse tamamen bir teknik meselesi. Bilgiyi sahneye, duyguya ve bağlantıya dönüştürdüğünde öğrenme hızın bir anda on kat artar. Ve o an şunu fark edeceksin. Benim ezberim kötü değilmiş. Ben yanlış yöntem kullanıyormuşum. Bu teknikleri hayatında uyguladığında öğrenme şeklin tamamen değişecek.